Ben Hakan. Clash of Clans'ta hangi ekipmanları kullanmanızı göstereceğim. Şimdi Barbar Kral için dikenli top. Bir dakika. Barbar için dikenli top ve benim kullandığım deprem çizmeleri. Yani ben bu yo, şu etrafı temizlemek için iyi. Bu da hasar veriyor. Yani yanında iyi gidiyor. Ben daha almadım ama bu Devok iyi yani. Temizleme açısından düz gidiyor ama yine temizleniyor. Sonra bu geliyordu herhalde okçu açtığımızda. Ben bunu kullanıyorum şimdilik. Yani sonradan değiştirirsem değiştiririm. Milyon Presi ben Milyon ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Yani gereksiz. Yani kimisi ben kullanabilirim diyor ama ben kullanamıyorum. Sonra büyük büyük koruyucuda sonsuz kitabı kullanıyorum. Çünkü burada hasar yememesi için kalkan oluşturuyor. Ama süresi de az ama yetiyor. Bu da çok iyi. Yani direkt temizliyor. Tek hamlede neredeyse. Bunlardır. Yani ben neye basarım? Dikenli topa basarım. Sonra alev topuna basarım. Devoka basarım. Sonra şunları değiştirebilirim sonradan belki. Ha, yok bir şey ya. O da geliyormuş galiba. Yani yapabileceğim bu kadar. Yani gidip de şunu bunu almam yani. Çok çok gereksiz abi bu. Bu çok gereksiz. Yani.
Şu şey yok ama bu kahraman yok. Olursa bunu alırım. Okçu için bunu almayı düşünüyorum. Bu kadardı. İsteyenler klanımıza katılabilir. ŞMGA. İsteyen katılabilir. Diyeceklerim bu kadardı. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.